Kız çocukları. Hayalleri büyük, umutları sınırsız. Her biri farklı bir renk katmak için gelirler dünyaya. Çizdikleri kadar büyük, sevdikleri kadar anlamlı hayalleri vardır. Her bir çizgi, her bir renk onların dünyasına açılan bir kapıdır. Bu kapıdan içeri girerken bazen kapının anahtarını unutmuş olabilirler. Bazen her şey kusursuz gibi görünse de derinlerde bir yerlerde eksikler olabilir. Sonra ansızın bir dokunuş gelir. Her kız çocuğunun resminde eksik olan o renk, o parça, toplumun onu desteklemesiyle tamamlanır, büyür, gelişir. Unutmayın, kız çocuklarının hayalleri onlara verdiğimiz destekle büyür. Her bir dokunuş onların dünyasını tamamlar, hayallerine giden yoldaki kapıları bir bir açar. O dokunuş hepimizin içinde saklı. Peki ya o güç sizin parmaklarınızın ucundaysa?